Yıl 1914'tü. İstanbul'da yine sakin ve durgun bir hava vardı. Hava çok güzel olduğu için insanlar dışarıya gezmeye çıkmıştı. Hatta Taksim Meydanı'nda adeta insan serinden adım atılacak yer yoktu. Beyoğlu neredeyse dolup taşıyordu fakat Beyoğlu'nda farklı bir telaşlanma ve koşuşturmanın olduğu bir yer daha vardı. Evet, orası Asilzade Köşkü. Asilzade Köşkü'nde adeta bir bayram havası vardı çünkü bugün tatile Roma'ya gitmiş olan Faruk ve Firdevs Asilzade'nin ilk oğlu olan Ahmet ve karısı Bihter gelecekti. Üstelik bu çift henüz torunlarını hiç görememişti. Torunlarını görecekleri için büyük bir heyecanla onları beklemekteydiler. Tüm bunlar yaşanırken Firdevs salonda tüm hazırlıklarını yapmaktaydı.
Of, sabahtan beri hazırlık yapmaktan belim koptu. Süreyya kızım neredesin?
Geldim işte anne. Mutfaktaki hizmetkarlarla ilgileniyordum. Ne oldu?
Kızım babana söyle insin aşağıya, birazdan gelecek Ahmetler. Kardeşlerini de çağır.
Tamam anne, çağırıyorum ben.
İnşallah bugünü sağ salim atlatırız.
Abla birazdan abimler gelecekmiş. Annem herkesi bahçeye çağırıyor. Benim bir işim var canım. Sen de Salih'i al ve babama haber ver.
Tamam abla, ben Salih'i de babamı da alıp aşağıya gelirim.
Ne oldu aşkım?
Canım birazdan abimler gelecekmiş. Annem hepimizi aşağıdaki iskeleye çağırıyor. Ağabeylerimi orada karşılayacağız. Sen de Suat'ı alıp in aşkım. Ben şimdi ablamlara yardım edeceğim.
Tamam aşkım, ben Suat'ı da alıp aşağıya inerim.